2017 model Ford C-Max aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Video aktivasyonunu yaptık. Şu an video testini yapıyoruz, görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde oynatıyor.
Yok ki başka hiç kimsem yok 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 bana. Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor sor bana. Seni seviyorum canım desem
Diğer açılan özellikleri ve yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun. RS açılış logosu. Hayırlısı olsun. 2017 Ford C-Max aracın özelliklerini açtık arkadaşlar. Şu an hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemeyi test edeceğiz. Hareket ediyoruz. Duyduğunuz kapılar kilitlendi. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hayırlısı olsun.